Yani şimdi Kemal Sunal seni yemeğe mi davet etti?
Hem de nasıl? Yarın akşam otomobiliyle gelip buradan beni alacak.
Ah, ben Göksel Arsoy'a bunu yaptıramamıştım. Bir kere benimle yemeğe çıksaydı üstünde kalırdım vallahi.
Tövbe yarabbi! Doğru mu söylüyorsun kız?
Doğru söylüyorum tabii. Filmdeki kıza seni seviyorum Arzu diyecekti. Halbuki o bana bakarak seni seviyorum Zehra dedi. Ah Kemal, ah! İyi ama yarın akşam ne giyeceğim ben?
Ah benim akılsız kızım! Ali sana ne hediyeler, ne elbiseler getirdi. Hepsini kaldırıp adamın suratına attın.
Peki ne yapacağım şimdi? Ölürüm anne, böyle gidemem.
Gidip Ali'den istesen.
Verir mi acaba?
Verir elbette. Seni seviyor. Koş git iste.
Ah!
Hoş geldin. Buyur girsene. Bir şey mi aradın Zehra?
Geçen gün bana aldığın elbiseler...
Ha, onları mı aradın? Çok mu lazımdı?
Çok, hem de çok lazımdı.
Hayrola, bir davete falan mı gideceksin? Yoksa yemeğe falan mı çıkacaksın birisiyle?
Evet, Kemal Sunal beni yemeğe davet etti.
Öyle mi? Elbiseleri o yüzden mi istiyorsun?
Evet.
Bir arkadaşın kız kardeşi evleniyordu. Ne yazık ki elbiseleri ona verdim.
Ya. Ne yapalım? Sağlık olsun. Öyleyse gidemeyeceğim.
Dur. Gideceksin. Şaka yaptım. Elbiseler burada.
Ah! Ah! Bu iyiliğini ömrümün sonuna kadar unutmayacağım.
Git arabada beklediğimi haber ver.
Bakıyorum kendini sahiden Kemal Sunal zannediyorsun. İnşallah bir falso yapmazsın ha.
Bebek gibi oldum vallahi. Ah yavrum, ah gençlik, ah!
Ay teyzeciğim. Geldi.
Hadi hadi, koş!
Kemal Bey arabasında sizi bekliyorlar efendim.
Alasmadık anne, alasmadık teyze.
Geç kalma, kendine de dikkat et.
Buyurun. Buyurun efendim.
Vay anasını, sen neymişsin be abla?
Efendim?
Yani demek <laughs> istiyorum ki çok çarpıcı, şahane bir güzelliğin var. Çek oğlum.
Tamam abi.
Sen bizi garajda beklersin, tamam mı?
Emredersiniz efendim.
Hoş geldiniz Kemal Bey, şeref verdiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Buyurun. Buyurun efendim.
Beğendin mi?
Harika. Tıpkı filmlerdeki gibi. Ama neden kimse yok?
Burasını seninle baş başa kalalım diye kapattım. Kimse gelmeyecek.
Çok para vermişsindir.
Kemal Sunal sağ olsun.
Kemal Sunal mı?
Ben. Yani ben Kemal Sunal.
Ne emredersiniz?
İki acılı Adana.
İki acılı Adana mı?
Yanında da şalgam suyu.
Şaka yapıyorsunuz herhalde Kemal Bey.
Şaka mı yapıyorum? <laughs> Şaka yapıyorum tabii. Adana kebabı da nereden çıktı? Bize İtalyan kebabı getir. İşte sen getir bir şeyler. Masayı donat şöyle. Kral sofrası gibi.
İçecek ne emredersiniz?
Şampanya.
Emredersiniz.
Bu kebabı bana lütfen, aman dansı.
Memnuniyetle.
Bu gece hiç bitmese, hep beraber olsak.
Sen istedikten sonra hiç ayrılmayız.
Doğru mu söylüyorsun?
Gözlerime bak anlarsın. Ne diyor gözlerim?
Güzel şeyler söylüyor.
Hey Allah'ım yarabbim. Ali Bey burada zamparalık yapacak diye bizim bokumuz donacak.
Hayatımda yaşadığım en güzel geceydi. Artık ölsem de gözlerim açık gitmez. Sana nasıl teşekkür edeceğim bilemiyorum sevgilim.
Neden teşekkür ediyorsun? Ben senden daha mutlu oldum.
Beni hiç bırakmayacaksın değil mi?
Yemin ederim. Bundan hiç şüphen olmasın.
Oo! Ali Bey ceza sahasına girdi. Allah bizde acısın.